Burada yapacağım dolapların birkaç örneğini videonun sonuna ekledim. İnşallah çok güzel olacak. Bir tabaka MDF aldım. Projemdeki ölçülere göre kestirdim. Önceki videoda izlediğiniz dostum Adil Usta'nın ortağı olduğu MGA Mobilya'nın atölyesine getirdik. Adil Usta ile olur olmaz mücadelemiz bittikten sonra olur olmaz mücadelemizi izlemeyenler bir önceki videoya bakabilirler. Onun dışında mağazamın kurulum aşamasının şimdiye kadar yaptığım işlerin tamamının videolarını profilimden, sayfamdan izleyebilirsiniz. Adil Usta şöyle böyle yapacaksın diye bana gösterdi. Ve ben de dekoratif olarak da çok güzel duracağına inandığım bölme dolaplarını toplamaya başladım. Bu dolapları dükkanımı ikiye bölmek için kullanacağım. Ön kısmını mağaza, arka kısmını şimdilik depo olarak kullanacağım. Onun için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Dolaplarımızı topladıktan sonra raf deliklerimizi ölçülerimize göre açmaya başladım. Birkaç sefer MDF'yi delerken az kaldı parmaklarımı delecektim. Yeniden Bismillah dedik ve dolaplarımızı toplayıp bitirdikten sonra daha önce kerestelerimi kendi arabamla götürdüğüm gibi bunları da yeniden bozup kendi arabamla dükkanıma götürüp dükkanımda tekrar toplayacağım. Artık dükkanım hemen hemen hazır gibi inşallah. Birkaç gün sonra ürünlerimizi raflara dizeceğiz. Bütün ürünlerimize fuatabi.com.tr adresinden inceleyebilir ve gönül rahatlığı ile siparişlerinizi verebilirsiniz. Herhangi bir ürünümüz hakkında bilgi almak istiyorsanız sitemizdeki WhatsApp butonuna tıklayarak sorularınızı sorabilir, bilgi alabilirsiniz. Atölyeden çıkmadan hava makinesi ile baştan aşağıya üzerimizdeki tozları da temizliyorum. İşte yapmaya çalıştığım dolapların örnekleri bunlar.